Türk bilim kadını tıp araştırmacısı Eda Alemdar'ın iki sene önce virüslerin morötesi ışınlarla tedavi edilebileceğini söylediği ortaya çıktı. Science Daily dergisinde Haziran iki bin yirmi tarihinde yayınlanan bir makale dikkatleri Türk bilim kadını tıp araştırmacısı Eda Alemdar'ın üzerinde yoğunlaştırdı. Türk bilim kadını, tıp araştırmacısı Eda Alemdar'ın, Covid on dokuzun gelişmesi ve yaygınlaşmasını önleyen en önemli etken olarak belirlenen morötesi ışınlar hakkında, daha önce çalışma yaptığı ve makale olarak yayınladığı ve bu çalışmasından dolayı da, tıp alanında Uluslararası Yenilikçi Buluş Araştırma Ödülü, Research Leadership Award of the Year, iki bin yirmi International Innovative Researcher in Medical ödülüne layık görüldüğü öğrenildi. Science Daily dergisinde Haziran iki bin yirmi tarihinde yayınlanan bir makaleye göre, Covid on dokuzun gelişmesi ve yaygınlaşmasını önleyen en önemli etken olarak, mor ötesi ışınlar olduğu Covid on dokuzun vakalardaki artış hızını kestiği anlatılıyor. Bu çalışmayı yapan ekipten Shiv T. Sehra'ya göre, bu araştırma, Covid on dokuz üzerindeki bu etkiyi araştıran ilk çalışma olarak belirtiliyor. Fakat, bu önemli gelişmeden yaklaşık iki sene önce, Türk bilim kadını, tıp araştırmacısı Eda Alemdar'ın bu konuda makale yazdığı ortaya çıktı. İki yıl önce kaleme aldığı makalesinde, mor ötesi fotonların, insan üzerindeki etkisini ortaya koyan Türk bilim kadını, tıp araştırmacısı Eda Alemdar'a göre, dünyanın dışından küremize ulaşan ışınlar, insan sağlığını olumlu veya olumsuz olarak etkiliyor. Türk bilim kadını, tıp araştırmacısı Eda Alemdar'ın makalesine göre, atmosfere yansıyan ve dünyamıza ulaşan morötesi ışınlar, frekans titreşimlerini aktive ederek, tedavide önemli sayılacak bir olumlu etkiye sahip oluyor. Ödüle layık görüldü. Türk bilim kadını, tıp araştırmacısı Eda Alemdar, hastalıkların tedavisinde rol oynayan biyolojik saati etkileyen, harici faktörler, External Factors That Direct the Biological Clock and Role in Treatment of Disease, iki bin on sekiz adıyla bu konuda bir makale yayınlamış ve bu çalışmasından dolayı da, tıp alanında Uluslararası Yenilikçi Buluş Araştırma Ödülü, Research Leadership Award of the Year, iki bin yirmi International Innovative Researcher in Medical ödülüne layık görülmüş. Türk bilim kadını, tıp araştırmacısı Eda Alemdar'ın söz konusu makalesinde, tedavilerle dünyaya ulaşan ışık frekanslarının etkisi arasında, doğrudan bir bağlantı vardır. İnsanlara olan bu etki şekli, ışın türü ve renk frekansı ile gerçekleşir. Evrende var olan ışığın dünyayı etkilemesi güçlü bir tezdir. Buna göre, evrendeki ışık ve enerji kesinlikle insan sağlığında rol oynamaktadır. Bu doğrultuda, SARS ve Covid on dokuz gibi insanlara zarar veren virüslerin tedavisinde, mor ötesi ışınlar en büyük katkıyı sağlamaktadır. Cümleleri yer alıyor. Türkiye Haber Ajansı.